Kamuoyunda kentsel dönüşüm olarak bilinen afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda değiştirilerek kabul edildi. Tasarı, askeri yasak bölgeler, güvenlik bölgeleri ile askerin atıl durumdaki gayrimenkullerinin belli şartlar altında TOKİ ve belediyelere devrine de olanak sağlıyor. Yapılan değişiklik, Boğaziçi Kanunu kapsamında kalan geri görünüm ve etkilenme bölgelerinde kalan alanlarda da kanun uygulanabilmesi olarak açıklandı. Komisyonun C H P'li üyesi İstanbul Milletvekili Haluk Eyidoğan, deniz manzaralı gökdelenleri dikip geri bölgelerde rant yaratacaklar. Yüksek fiyatlarla lüks inşaat peşindeler. İstanbul'un her yeri bitti, kusur sadece Boğaziçi'nde mi kaldı da değişiklik yaptılar? İstanbul'un silüetini bozacak girişimler kentsel dönüşüm olamaz, dedi.
on iki bin konut
Milletvekillerinin eleştirilerini yanıtlayan Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, tasarının aceleyle çıkarılmaya çalışıldığı yönündeki eleştiriler üzerine buna rant yasası diyemeyiz, mecburi bir yasadır, bunu çıkarmalıyız dedi.
on dört seyirci demektir. Son önümüzdeki dönem için iki bin on bir yılı ortalarına kadar beş yüz bin konuta başlama, bunların büyük bir